Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bir üniversite sınavı sonucu tercih yapmak isteyen Murat, Yakup, Melda, İbrahim ve Yasemin adlı öğrencilerimiz mevcut. Bu öğrencilerimiz tıp, öğretmenlik, mühendislik, eczacılık ve hukuk gibi mesleklerden birini tercih etmek istiyorlar. Ve Murat diyoruz ya hukuk ya mühendis olacaktır ifadesini görüyoruz. O zaman Murat'ın hukuk ya da mühendislik olduğunu noktayla belirtiyorum ama kesin değil. Peki Melda öğretmen olmayacaktır. Melda'ya eksi koyuyorum. Mühendis ve eczacı olacaklar erkektir. Peki Murat, Yakup, İbrahim'den birisi mühendis olacak ya da eczacı olacaktır. Dikkat ediyorsunuz. Bununla birlikte ben mühendis olamayacak olan Melda'yı, Yasemin'i ve ve özellikle eczacı olacak olan erkek diyor ya, Melda'yı, Melda'yı eczacılıktan, Yasemin'i eczacılıktan çıkarıyorum. Pekala arkadaşlar, buna binaen, buna binaen tıp alanında tercih yapan öğrenci kadın değildir. Bakıyorum, tıp alanında tercih yapan öğrenci kadın değildir. Ben tıp işaretliyorum şu anda ve kadın değildir tıp alanında. O zaman Melda ve Yasemin kesinlikle burada kabul edilemez. Melda'ya tek açık bir kutucuk kaldı. O da hukuk. Buna binaen hukuku kesinlikle bakın burada mesleklerden birini tercih edebilecek ya. Murat'ın hukuku burada çıkıyor. O zaman Murat'ın hukukunu siliyorum arkadaşlar. Murat hukuk kazanamaz, gidemez. Hukuk Melda'ya aittir. Dolayısıyla hukuku burada kapatıyorum. Pekala. Hukuk alanı doldu. Eczacılık alanı boş, mühendislik alanı doldu. Öğretmenlik boş, tıp boş. Bakalım şimdi arkadaşlar. Burada mühendis olanlar, tıp alanında tercih yapacak olanlar direkt olarak kadın değildir ifadesinde Melda ve Yasemin'i kapattık. Murat artık mühendis olduğu kesin, belli. Peki Yakup burada tıp olabilir, İbrahim burada tıp olabilir. Doğru muyuz?
Ve burada eczacılık da yine aynı şekilde erkektir diyoruz. Ve bunu da yuvarlak içine alıyoruz. Benim öğretmenim kim olmak zorundadır? Yakup dediği, Yakup burada mümkün değildir artık. O halde Yasemin'e ne kalıyor arkadaşlar? Mecburen öğretmenlik kalıyor. Tek boş olan ifade. Doğru mudur? Şıklara baktığımızda şimdi nasıl bir yöntem uygulayacağız? Hangisinin Yasemin, Yasemin'in mesleğidir diye soruyor bize. Yasemin tabii ki öğretmen olmak zorunda. Çünkü tek boşluk Yasemin'de öğretmenlikte. Mesleği kesin olarak belirlenemeyen iki kişi aşağıdakilerden hangisine birlikte verilmiştir? Gördüğünüz üzere arkadaşlar hangisidir? Bakıldığında benim Yakup'um ve İbrahim'im kesin olarak belli değil. O zaman Yakup ve İbrahim diyorum. Yakup ve İbrahim cevabımız Adana olmuş oluyor. Pekala, buna göre diyor maddelerinin hangisi kesin olarak söylenebilir? Melda hukukçu olacaktır. Kesin olarak söylenebilir. Evet. Tıp tercih eden Yakup'tur. Şimdi arkadaşlar kesin midir? Belki eczacı olacak. Kesin değil. Eczacılık tercih eden İbrahim'dir. Bakıyorum. Belki tıp olacak. Belli değil. Pekala. O zaman yalnız bir ve dokuzuncu sorumuzda Adana olmuş oluyor.